Eski milli futbolcularımızdan Semih Yuvakuran, hatırlayacaksınız geçen yıl Türkmenistan'da Balkan takımıyla çifte şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Türkiye'de kariyerine devam ediyor. Sancaktepe Belediyespor'un başına geçti Semih Yuvakuran ve projelerini anlattı.
Spor Toto üçüncü Lig ekiplerinden Sancaktepe Belediyespor Teknik Direktörlüğüne getirilen Semih Yuvakuran yeni sezon için kolları sıvadı. Son olarak Türkmenistan Ligi'nde Balkan takımını şampiyon yapan Semih Yuvakuran, Sancaktepe Belediyespor'u hak ettiği yere getireceklerini ve sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüsleyeceklerini söyledi.
Öncelikle e, tesisiyle, sahasıyla, gerçekten e, yönetimiyle, e, şehriyle öyle diyeyim yani ilçe ama çok büyük bir ilçe. Sancaktepe'yi layık olduğu yere getirebilmek için buraya geldik. Bakalım inşallah e, elimizden ne geliyorsa en iyisini yapacağız.
Teknik ekibiyle birlikte sezonu erken açan ve genç yetenekleri takibe alan Semih Yuvakuran, altyapıdaki gençlere çok önem verdiklerini de sözlerine ekledi.
Bir tane yakalayabiliriz e, amatörlerden de. E, şu an herhalde kırk kırk beş kişilik bir grup geldi. Onlarla bir deneme yapacağız. İnşallah işlerinden e, böyle bir iki tane çıkarsak e, çok güzel olur diye düşünüyorum.